Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Elon Musk ile ABD Başkanı Donald Trump arasında yaşanan kamuoyuna açık ve sert tartışma, hem Musk'ın kişisel servetinde hem de Tesla'nın piyasa değerinde büyük kayıplara yol açtı. Bu gerilim Tesla hisselerinin %14'ten fazla değer kaybetmesine neden olarak şirketin piyasa değerinde yaklaşık 153 milyar doların silinmesine ve Musk'ın kişisel servetinde 34 milyar dolarlık bir düşüşe sebep oldu. YouTube, Premium Lite satın alan kullanıcılara 30 Haziran'dan itibaren daha fazla reklam gösterecek. Short izlerken reklam gösterilmesi planlanıyor. Ali Yerlikaya, Arefe gününde 2 milyon 591 bin 34 araç otoyolları kullandı. Bu araçlardan 23.275'ine hız ve radar işlemi yapıldı. Oran %0,9. Aşırı hız yapmayarak trafik kurallarına uyan %99,1 oranındaki her bir sürücümüze ayrı ayrı teşekkür ediyorum dedi. Ayasofya Camii'nde bayram namazı kılındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram namazını Marmaris Okluk Millet Camii'nde kıldı. Bu bayramda yurdun dört bir yanında acemi kasaplar hastanelere koştu. Kurban Bayramı'nda Yunan adalarına gitmek isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Devlet Bahçeli, milli iradeye dayalı kurucu anayasa içerisinde yeni bir anayasaya ihtiyaç var. Siyasi partiler kanunu gözden geçirilmeli. Seçim sistemi gözden geçirilmeli, TBMM iç tüzüğü güncellenmeli ifadelerini kullandı. Türkiye'de bir sokak düğününe denk gelen Koreli turist grubundan düğündeki ikramlar için 3000 lira alındı. Tayland'ı 3-0 mağlup eden Filenin Sultanları, Milletler Ligi'ne 2'de 2 yaparak başladı. Tom Cruise, yanan paraşütle en çok atlayış yapan kişi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Hello Kitty'nin sahibi olan Sanrio şirketinin hisse senedi cirolarda Toyota'yı geçti. Kahve dünyasının da bağlı olduğu Altın Marka grubu, Starbucks şubesi olarak hizmet veren Bebek'teki tarihi yalıyı 23 milyon dolara satın aldı.